Lynx kanalından selamlar herkese. Ben Serdar. Bugün Northgard Öğretici Rehberinde Vasak klanıyla beraberim. Hazırsanız klanın kendisinden ve özelliklerinden başlayalım. Şimdi bu klan bir savaşçı klanı. Bu yüzden ilk başta şeflerinden ve hayvanlarından başlayalım. Ee, bu klanın iki tane kedisi var. Ee, ikisi kardeş ve bu e, kediler yüz yemek ve yüz paraya ikisini de çıkartabiliyorsunuz. Ve ayrıca de bu klanın yüz paraya direkt dümdüz kendi kendine özel bir klan şefi de var. Ee, bu klan şefi diğer klan şeflerinden bayağı bir güçsüz ama size bir sürü faydası oluyor. İler, ilerledikçe zaten bunlardan bahsedeceğim. Ve bu şeylerle de toplam iki yüz para ve yüz yemekle e, oyuna başlamaya çalışıyorsunuz. Ve bu klanın kendine has bir av tablosu ve birimi var. İlk başta av tablosundan e, başlayayım size anlatmaya. Bu av tablosu sizin e, savaşçı tablonuza geçiyor. Yani savaşçı yollarınız var normalde. Bu klanda ise av tablosu diye bir şey var. Ve gene savaş tecrübesi yerine de av ödülü diye bir şey var. Bu av ödüllerini kazandıkça da işte av tablosundan istediğinize gidiyorsunuz. Ve bu av tablosuna verdiğiniz her şey sizi aşırı güçlendiriyor. Bildiğiniz bir bilgi tablosu kadar en az sizi güçlendiriyor. Bunlara geleceğim ama ilk başta bu klanın kendine has biriminden de bahsedeyim. Ondan sonra geçeyim. Bu klanın kendine has birimi takipçiler. Bu takipçiler sizin balta atanlarınız ve aynı zamanda okçularınız direkt. Ben oyuna takipçiler olarak geçtiği için ben takipçiler diyorum. Ve bu e, takipçileri balta atan kampı yerine okçu poligonu adı altında bir binadan çıkartıyorsunuz. Ve yine takipçileriniz, şefleriniz ve kedilerinizin hepsi bu önceden bahsettiğim av tablosundan güçlendiriyorsunuz. Bu tabloda çeşitli yollardan istediğiniz şekilde gidebiliyorsunuz ve bu yollar da şu şekilde: gizlilik yolu, avcılık yolu ve doğa yolu. Bu yollardan herhangi birisini tamamladığınızda ise size ayrı olarak tamamlanmış yol diye bir yol seçeneği çıkıyor. Bu yolda size pasif bir etki bırakıyor. Yani takipçilerinize pasif bir etki bırakabiliyor. Üç kere şey uygulayacak şekilde. Ve bu pasif etkiler de e, her bir verdiğinizde yüzde beş saldırı hızı, hareket hızı ve saldırı menzili veriyor. Yani e, öylesine verebileceğiniz bir şey yani biriktikçe. Onun dışında diğer asıl yollara gelecek olursak e, ilk başta av yolundan başlayalım. Bu yoldaki ilk özelliğimiz yardımsever kardeşler.
Bu özellik bu klanda istisnasız her zaman vermeniz gereken bir özellik. Çünkü bu özelliği verdiğiniz zaman sizin kedileriniz ve klan şefiniz aynı bölgede bulunduğu zaman can yenilenmesi ve gene kedilerinizin aynı bölgedeyken yüzde otuz saldırı gücü kazanmasını sağlıyor. Yani oyun, oyunun başında bayağı iyi bir şey. Ondan sonrasında ise keskin göz geliyor. Bu yolun ikinci özelliği. Bu özellik ise sizin kedilerinizin görünmez olmasını ve bir bölge keşfetmelerini sağ- sağlaması. Ve eğer izci kampınızı geliştirirseniz bu keşfetme özelliğini rakip bölgeler içinde yapabiliyorsunuz. Yani aşırı iyi bir özellik, özellikle tek başınıza oynuyorsanız. Ama eğer kalabalıksanız ve map açma işi sizde değilse çok önermem. Hatta hiç vermemenizi öneririm zaten. Bundan sonraki gelen son özelliğimizde neredeyse hiçbir işimize yaramıyor. Hazır bahsetmişken de son özelliğimizi söyleyeyim. Yabani avcı. Bu özellik ise sizin takipçilerinizin yemek tedarikinde sıkıntı yaşamamanızı ve kışın saldırı gücü cezasını ortadan kaldırmanızı sağlıyor. Yani bildiğiniz bir bilgiyi direkt bir özellikten alıyorsunuz diyebilirim. Onun dışında çok bir olayı yok. Zaten çok fazla e, ordu basmadığınız için yemek tedarikinde sıkıntı yaşamanıza da gerek yok. Onun dışında diğer yola geçecek olursak gizlilik yolu. Bu yolda da ilk başta ilk özellik olarak büyük avla başlıyoruz. Bu özellik bize mistik yaratıklardan av ödülü kazanmamıza ve gene mistik yaratıklardan yüzde yirmi daha fazla hasar vermemizi sağlıyor. Ondan sonra te- tecrübeli avcı geliyor. Bu özellik ise askeri birimlerimizin öl- öldürdüğü her bir birim ve yaratık için yüzde üç saldırı gücü kazandırıyor. Ve bu sağladığı etki yüzde on beşe kadar birikebiliyor. Yani bildiğiniz bir istek mantığıyla çalışıyor. Yani rakiplerinize savaşmadan önce birkaç hayvan öldürmek isteyebilirsiniz. Hani yüzde on beş çok bir şey gelmeyebilir ama bütün birimlerinizin alması aslında bayağı etkili bir şey. Ve son özelliğimiz ise alevli oklar bu yoldaki. Bu özellikle adından anlaşılacağı gibi takipçilerinizin binalara ve birimlere yüzde elli daha hasar vuran alevli bir ok atmasına ve rakibinizi üç saniye boyunca yakmasını sağlıyor. Ve onun dışında son yolumuza gelecek olursak doğa yolu. Bu doğa yolu daha çok pasif, daha doğrusu bir üretim yolu. Yani üretimimizi güçlendiren yollar. Bu yüzden eğer e, bir rush yapıyorsanız bu yola çok gitmemenizi öneririm ama gene de size kalmış. Onun dışında bu yoldaki ilk özelliğe gelecek olursak kardeş rekabeti. Bu yol Bu yolda e, Bu özellikle daha doğrusu sizin kedilerinizin birine yüzde kırk savunma, yani beyaz olanla, diğerine ise yemek üretimi yapmasını sağlıyor. Bu şeyler çok güçlü değil ama oyunun başında özellikle sizi bayağı bir rahatlatıyor. O yüzden e, eğer uzun süren bir oyun oynayacaksanız ya da dört ve dört atıyorsanız bunu her türlü verin bu yola. Onun dışında ise e, ikinci özelliğimiz bilgi adam. Bu bilgi adam sizin klan şefinizin bilgi üretmesini sağlıyor. Yani çok bir özelliği yok. Gene bir üretim şeyi. Ve bu yolun son özelliği olan ise çifte vuruş. Asıl zaten e, bu iki şey üretim şeyine vermemizin asıl nedeni zaten bu çifte vuruş. Bu çifte vuruş e, takipçilerinizin vurdukları her bir e, ok için yanındakilere yüzde otuz daha hasar vuran, daha az hasar vuran bir ok daha atmasını sağlıyor. Evet, e, av yolları bu şekildeydi. Şimdi birazcık da klanın e, bonuslarına gelebiliriz. Daha çok böyle pasif bonusları diyelim. Zaten bütün asıl önemli olan şeylerini söyledim. Bu klanın şan bonusları da şu şekilde. İlk iki yüz şana ulaştığınız zaman size efsanevi yem diye bir kilit açıyor. E, bu efsanevi yem e, size belirli aralıklarla belki belli dalgalar göndererek sizin av ödülü kazanmanızı sağlıyor. Aslında oraya bir saldırı yapıyorsunuz. Ve bu şey efsanevi yemi istediğiniz yere kurabiliyorsunuz. İsterseniz kendi bölgenize, isterseniz e, tarafsız bir bölgeye. Genellikle tarafsız bölgeye kurmanızı öneririm. Çünkü eğer kendi bölgenize kurursanız ileride bayağı bir sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Onun dışında ilk beş yüz şana geldiğimizde ise bu klan şefine özel bir yetenek geliyor. Ee, bu yetenek klanın öldürdüğü en güçlü efsanevi hayvan dalgasını çağırıyor. Yani efsanevi yemde en son ne öldürdüyseniz beş yüz şanda direkt onu çağırıyorsunuz. Ee, ayrıca de bu klanın e, söylemeyi unuttuğum ufak bir özelliği var. Bu klanın avcıları yüzde on daha fazla üretim ya- yapıyor. Yani küçük bir detay ama gene söylemekten maruz kal- kalmamak önemli. Onun dışında birazcık da bilgi tablosundan bahsedeyim. Ee, bu klanın bilgi tablosu genellikle stabil, yani her zaman aynı şeylere veriyorsunuz. Sadece sırası birazcık değişebilir ama onun dışında her şey aynı. Bu klanın ilk başta e, keskin baltalar ve bolluk ganimetiyle başlıyorsunuz. E, bu bolluk ganimet de sizin ve bu yapılar e, o bölgeye yabani geyik getirip oradaki yani avcı kulübesi olarak kullanabiliyorsunuz yani orayı. Ve ayrıca de avcıların aletlerini ge- geliştirmesi de ücretsiz oluyor. Onun dışında devam etmek gerekirse silah ustalığı biliyorsunuz zaten. Ve onun yanında bir de ok ustalığına veriyorsunuz. Bu ok ustalığı e, ilk takipçinizin daima ücretsiz olmasını sağlıyor. Ve okçu poligonlarınızın yükseltme maliyetini de yüzde elli azaltıyor. Zaten bu bayağı iyi bir şey. Bunun sayesinde çok az o Okçu poligonu yapmanız gerekmiyor. Onun dışında güvenli hisset ve e, çevik pençeler. Bu çevik pençeler de sizin kedilerinize yüzde otuz beş maksimum can ve sıçrama özelliği veriyor. Bu sıçrama özelliğini kullandıkları zamanda ise, yani bu özellik saldırdıkları zaman belirli bir şansla çıkıyor. Ee, sıçradıklarında tüm saldırılardan kaçınıyorlar. Yani bu bazen e, öyle bir yerde denk geliyor ki hani iki üç vuruş daha fazla almalarını sağlıyorlar. Hani on on beş kişinin üstünde şey yapmaları. Ve onun dışında e, devam etmek gerekirse askeri, askeri strateji ve vahşi av. Ve bu vahşi av da tüm e, hayvan ruhlarına saldırı gücünü yüzde yirmi arttırıyor. Buradaki hayvan ruhu dediği de işte az önce beş yüz şanda söylediğim efsanevi hayvanlar. Ve ayrıyetten de efsanevi yem bölgesindeyken klan şefiniz avladığınız efsanevi dalga sayısına bağlı olarak kendi kendisini takip eden hayali savaşçılar çıkartıyor. Yani gene beş yüz şanla bir nevi aynı özelliği bir de bilgi tablosundan alıyorsunuz diyebilirim zaten. Ön için yeterince tankınız oluyor ve full takipçi basma ihtimaliniz çok daha yüksek oluyor. Onun dışında ise e, birazcık da lütuflarına gelelim. Her zaman bu klanda Jödür lütfu alıyorsunuz. Ondan sonrasında ise Baldır'ın lütfu. Bunun sebebi ise bu klanda herhangi bir demir yeri kasmıyoruz. Ve bu yüzden de bu gelen on demirle de istediğimiz zaten bütün yer şey geliştirmeleri yapabiliyoruz. Onun dışında Baldır lütfu da bu klan genellikle çok mutlu bir klan değil. O yüzden o ilerledikçe mutluluk sıkıntınızı ortadan kaldırıyor. Ve gene dediğim gibi bu klan Klanda çok fazla okçu poligonu basmıyoruz ve bu yüzden bir tane de taş madeni gerekebiliyor. Bu yüzden zaten on beş taş bizim için bayağı da bir iyi oluyor. Şimdi bilgi tablosu da bu şekildeydi. Şimdi birazcık daha klanın oynanışından ve yapılarından gelelim. Ee, başta ilk iki yüz odunla bir e, oduncu, bir ev ve bir okçu poligonu yapın. Daha sonrasında ise bilgi tablosundan bolluk ganimetlerine verdikten sonra iki tane standart yem ve bir tane de e, demirci ocağı yapın ve bu demirci ocağından direkt e, avcılarınızın aletlerini geliştirin. Daha sonrasında ise e, yiyecek sıkıntısı çekmemek için bir yemek yeri ve bir liman yapın. Ben genellikle liman yapmayı tercih ediyorum çünkü çok kalabalık bir klan değiliz. Çok fazla takipçi basamıyoruz. Zaten bastığımızda da çok fazla yiyecek sıkıntısı çekiyoruz. Hani hiçbir şey bizi kurtaramıyor genel olarak. Onun için bir gemi limanı yapıyoruz. Tabii ki bu gemi limanını eğer bir harabe ya da şey bulmadıysanız da erken de yapabilirsiniz. Şef ve kedi çıkartmak açısından. Daha sonrasında ise bir taş madeni yapıyoruz ve bu taş madeninde taşlar geliştikçe de şu şekilde veriyoruz. Başta bir e, bina, bina yani şey ana merkez. Ondan sonrasında ise para yerleriniz ve genellikle iki tane limanla oynuyorsunuz. E, tabii ki geliştirmeleri daha söylemediğim için bir şey diyemeyeceğim. Ondan sonrasında ise bir altar ya da okçu poligonlarınızı geliştiriyorsunuz. Ben okçu poligonlarınızı tercih ederim. Ama altarda emin olun güzel gidiyor bu klanda. Onun dışında e, devam etmek gerekirse klan yapılarına dediğim gibi ikinci liman yeri ve tabii ki onu da geliştiriyoruz. Ve para biriktikçe de yani e, ordu basma şeyiniz arttıkça da e, okçu poligonlarınıza basıyorsunuz. Genellikle iki üç tane okçu poligonu sizin için yeterli oluyor. Bu aşağı yukarı dokuz on arası bir asker yapma kapasitenizi arttırıyor. Ve tabii ki de e, bu lütuftan sonra da yine demirci ocağınıza gelip sizin liman, limancılarınızı ve takipçilerinizin aletlerinizi de geliştirmeniz gerekiyor. Ve dediğim gibi kalan taşla da okçu poligonuna basıp full saldırıya hazırlıklı oluyorsunuz. on iki asker az gibi dursa da açıkçası klanın maksimum şeyi bu. Ama av yolundan aşırı güçlendikleri için emin olun kolay kolay öldürtmezseniz eğer size savaş kazandırtabiliyorlar. Onun dışında e, bu klanın çok da önemli olmayan eserine gelelim. Hani normalde bu klanda hiç yapmıyorsunuz. Ama gene söylemek istedim. Bu klanın eseri e, düşmana ait olmayan bir bölgeye bir tuzak yerleştiriyor. Ve içinde gelen düşmanları ise yavaşlatarak onlara hasar veren çiviler çıkartıyor. Ve bu etki otuz saniye sürüyor. Yani daha çok defansif bir klan, yani defansif bir eser. Ve bu klan da bir savaşçı klan olduğu için genellikle yapmıyorsunuz, hatta hiç yapmıyorsunuz diyebilirim. Ve bu son bilgiyle beraber videomuzun sonuna gelebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Daha, daha fazla böyle içerikler için. Şimdilik ben kaçar.